Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani bu benim ilk programım.
Tamam.
İlk programı da seninle yapmak istedim.
Eyvallah.
Konu şu, sana önceden de anlatmadım. Yunus Emre'nin bir sözü var. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti diye.
Hı hı. Evet.
Biz burada bugün senin pencerenden dünyaya bakmaya çalışacağız.
Evet.
İbrahim İzgi'nin penceresi nasıl ve dünyaya nasıl bakıyor?
Evet.
Öncelikle seyircilerimize kendini tanıtabilir misin? İbrahim İzgi kimdir?
İsim
Yani
Halil İbrahim İzgi ismim. 1977 doğumluyum. 46 yaşındayım. 2023 yılı itibariyle. Ömrümün yarısını geçen yüzyılda geçirdim. Yarısını bu yüzyılda geçirdim. Böyle birisiyim. Okumaya, yazmaya çalışıyorum. Gezmeye çalışıyorum. Bakmaya çalışıyorum hayata. Bir şeyler üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Böyle birisiyim.
az önce dediğim gibi Yunus Emre'nin bir sözü var.
Hı hı.
Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. İbrahim İzgi'nin penceresinden dünya nasıl görünüyor?
Ya kelimelerle görüyorum ben dünyayı. Hatta bir tane çocuk kitabı üzerine çalışmıştık, yayınlandı. Görklü Kelimeler Ormanı diye Yunus Emre'nin. Bana her şey, bütün varlık kelimelerle konuşuyormuş gibi geliyor. Ve baktığımda ben kelimeleri görüyorum. Benim penceremden baktığımda ben kelimeleri görüyorum. Çünkü onların yüzyıllar öncesinden geliyor bazıları. Bazılarının yüzyıllar sonrasına ulaşacağına inanıyoruz. Bizim hiçbirimizin o kadar ömrü olmayacak. Yoktu da olmayacak da. Ama kelimeler böyle değil. Böyle bir pencere. Yani Yunus Emre'nin kelimeleri bize nasıl geldiyse ben de aynı şekilde bizim kelimelerimizin de bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Bu nedenle ben kelimelere bayağı güveniyorum.
O pencereden dışarı baktığında şu anda dışarıda ne var?
Dışarıda ne var? Dışarıda kendini arayan insanlar var. Bütün insanlık kendini arıyor şu anda. Hepimiz. Sen, ben, hepimiz kendimizi arıyoruz. Biz kimiz diyoruz. Bir yolculuk var. Bunun ortasında böyle çok hızlı bir dünya var ve kendimizi kaybetmiş durumdayız bu hızın içinde. Hızın bize mutluluk getireceği söylendi. Daha hızlı, yani daha kısa sürede bir yere ulaşmanın, daha fazla kişiyle erişmenin, daha işte ne bileyim daha fazla yer gezmenin, daha fazla insan tanımanın hep iyi olacağı söylendi ama bu pek doğru çıkmadı sanırım. Yani insanlıkta şu anda yani bu şeyleri, kendine söylenmiş bu sözlerin doğruluğunu test ediyor şu anda. Anlayamıyor, hırçınlaşıyor. Öfkeli bir insanlık görüyorum. Merhameti unutmuş bir insanlık görüyorum. Hatırlamaya çalışıyor insanlar. Değişik şeylerle hatırlamaya çalışıyorlar. Çocukluklarına inmeye çalışarak hatırlamaya çalışıyorlar merhameti. Uzakta kalmış çünkü.
Peki hiç unutmam dediğim bir hikayen var mı abi?
Ya hiç unutmam hikayeleri genelde hoş olmuyor ama <laughs> New York'a gittim.
<laughs>
Orada hayatın nasıl zorluklarla geçebileceğini gördüm kendim. Bu yüzyılın başındaydı. 2000 yılında daha 11 Eylül olayları olmamıştı. Yani zor, hayata tutunmak zor, kültür şoku yaşıyorsunuz. Yani bir de hep başarı hikayeleri anlatılır. İşte şöyle şöyle yaptım, böyle böyle yaptım. Yok, hayat öyle değil yani. Başarısızlıklar da var içinde. Ve başarısızlıklardan öğreniyor insan kalıcı olan şeyleri. Pes etmemeyi de oradan öğreniyor. Benim New York'ta böyle bir evsiz kaldım. Yani bir evde kalıyordum. Sonra o evi boşaltmam gerekti. Evsiz kaldım. Sonra bir yerde kalırız diye düşünüyordum. O yer olmadı. Evsiz kaldık bayağı. Bir arkadaş vardı. Özgür Murat sağ olsun. Dedi ki gel dedi birlikte bir benim araba var. Bu arabada kalırız. Battaniyeleri çektik New York'un <laughs> sokaklarında. Öyle Çinli, sabah kalktığımızda Çinli ordusu böyle karşımızdan geliyor falan. Öyle sokaklarda kaldık. Ondan sonra ben dedim hani işin yürümeyeceğini anladım New York'ta. Dedim artık yavaş yavaş voltamı alayım ben buradan. Türkiye'ye döneyim. Çünkü hani kalsam kalırım. Hayat bir şekilde devam eder. Bir yerler buluruz kalacak ama bedel çok ağır olmaya başladı. Tercih etmedim. Anlatıyorum böyle işte yani nefes alamaz hale geliyor insan. Hani dönecek artık evine, yurduna, neyse ne. Hani geleyim abi. Birçok kişi de öyledir bu arada yani. Döndü dedirtmemek için. O kadar büyük bir puttur ki döndü dedirtmemek, başaramadı dedirtmemek. Ondan dolayı adam böyle pislik içinde yüzse de başını dik tutmaya çalışır. Sadece öyle, sadece öyle demesinler diye.
İyi bilir.
O da zordur. Ondan sonra bir akşam dedim ya ben bir tane arkadaşım var işte, kocaman şehir, milyonlarca insan var. Benim konuşabileceğim tek kişi var yani. Kardeşim yani diyebileceğim arkadaşım. Onunla şey yaptık ya dedim ne olacak bu işler falan. Gel dedi sana bir araba alalım dedi. <laughs> Ya dedim kardeş sen beni anlamıyorsun galiba, ben nefes alamıyorum ya. Sen araba almaktan söz ediyorsun. Ve Türkiye'den giderken de ehliyeti falan çıkartmıştım. 2000 yılında kullanırım diye. Ondan sonra yok dedi sana bir araba alalım dedi. Sokakta geziyoruz böyle Brooklyn sokaklarında geziyoruz. Ondan sonra bir tane arabanın üzerinde satılık diye yazıyor. Hiç unutmam onu. Filistinli bir adam çıktı geldi. Oğlu üniversiteye mi ne gidecekmiş, onun arabasıymış. Satıyor adam. Konuştuk işte Filistin, Türkiye böyle şeyler. Orada da mesela şeyler olurmuş. İsrail-Filistin meselelerinde Yahudilerle Filistinliler arasında kapışmalar yaşanırmış Brooklyn'in o kısmında.
Ondan sonra konuştuk. Dedi arkadaş sen kaça satıyorsun bu arabayı? İşte şu kadar mı o kadar mı? Ben böyle hayret içinde bakıyorum. <laughs> Yani biz dedi birkaç tur atsak olur mu? Bir deneyelim bunu. Nasıl araba tutuşu? Toyota'ydı zannediyorum. Nasıl yol tutuşu nasıl bir bakalım birkaç blok sürelim bunu filan. Şöyle midir de böyle midir de filan ciddi ciddi arabaya alıyormuş. Adam da anlattıkça anlatıyor. <laughs> Ben hayret içinde artık bıraktım sorgulamayı. Takılıyorum ben de yani yanlarında. Ben dedi arkadaşım için alacağım bu arabayı dedi. İşte onun dedi ilk Amerika'daki ilk arabası olacak bu dedi. Filan. Ondan sonra adamı gönderdik. Dedik ki biz işte arkadaşım dedi biz sana dedi yarın haber veririz dedi adama. Ya dedim abi sen ne yaptın ne ettin böyle? Ben dedim nefes alamıyorum sen araba aldıracaktın bana filan. Ya dedi şu anda dedi bu olanların hiçbirini değiştirme imkanımız yok dedi. Ama dedi bir gün gelecek dedi. Bütün bunların hepsi geçecek dedi. Ve o gün dedi sen bir yerlerde dedi bir gece dedi New York'ta dedi araba aradığımızı, araba almaya çalıştığımızı hatırlayacaksın dedi. Tebessüm edeceksin dedi. Tebessüm ederken de beni hatırla dedi.
Bugün o gün.
Evet.
Eyvallah.
Olmayan, benim olmayan bir arabanın hikayesi bu. Ama yani dostluklar işte yani. O akşam o yanında olan kişiyi unutmuyor insan.
Abi peki şimdi seni başka bir yere çekeceğim. Her zaman geçer mi?
Her zaman geçer mi? Bir şekilde geçiyor. Yani bazen zor geçiyor, bazen kolay geçiyor ama geçiyor yani. Ya insan öyle bir şey ki insan insandan başka acı merhemi zor bulunuyor. Yani maddi şeyler insanı tatmin etmiyor. İnsan da aslında tatmin etmiyor insanı ama hani diyebileceğim hani kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur ama oraya götürecek bir yol olarak insan, ya bir yoldaş olarak hani hep söyleriz ya evvel refik bade tarik, yani yolu birlikte yürüyeceğimiz kişiler, bizi yargılamayacak, bizi anlamaya çalışacak insanlar çok çok önemli. Geçer, geçiyor. Birlikte daha kolay geçiyor ama öyle söyleyeyim. Çünkü hepimizin eksiklikleri var. Bu eksikliklerin merhemi bir diğerimizin elinde. İnsan bazen hayatta bir çukura düştüğünü hissediyor. O çukurdan hiç çıkamayacağını düşünüyor. Sonra öyle bir ses geliyor, öyle bir söz geliyor, öyle bir his geliyor ki sadece o çukurdan çıkmakla kalkmıyor.
Yükseliyor. Başkalarına da el uzatıyor. Başkalarına el uzattığı zaman aslında daha da kendini güçlendirmiş oluyor. Çünkü görüyor, herkese iyilik böyle bir şey, merhamet böyle bir şey. Yaptıkça kendimizi güçlendiriyor. Geçmez zannettiğimiz şeyler geçiyor. Hepsi geçiyor. Bazen yazarak geçiyor, bazen okuyarak geçiyor, bazen konuşarak geçiyor. Ama muhakkak geçiyor. Bütün iyi fikirlerin, bütün yolculukların arkasında bir yol arkadaşı var. Yani hicreti düşünelim. Hazreti Ebubekir'le Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birlikte yürüyorlar. Bu bize çok şey anlatıyor aslında. Bir de şeyler vardır, ben onu söylemek istiyorum özellikle. Dost acı söyler. Ya ben bu dostun acı söyleyeceğine inanmıyorum. Ya dost, ya ben senin iyiliğini istiyorum. Ben işte senin daha iyi olman için bunu söylüyorum diye diye insanlar kırılıyor. Yok, dost güzel şekilde söyleyendir ya. Ya dost, ben dobrayım. İşte sen şöylesin. Sen, ya insan bu kırılıyor ya. Ya dost bildiğimiz insanlara bizim işte şeyimiz yok. Dobra dobra söyleriz karşımızdaki. Böyle bir dünya yok. 7 kat el olan kişiye özen göstereceğiz ama yanımızdaki kişiye kırıp dökeceğiz. Böyle bir şey yok. Olmaması lazım. Yani diyor ki ben senin iyiliğini istiyorum. Ya kardeşim isteme o zaman ya. Yani neymiş? Ben diyor işte şöyle böyle ben senin daha iyi olmanı istiyorum. Belki ben böyle iyiyim. Belki daha iyi olmak istiyorum. Sormadan, talep etmeden bir kişiye nasihat vermek zaten anlamsız bir şey. Yani bir insan kendinden başka bir insanı değiştirebilecek kimse var mı bilmiyorum. Nasihat da isteyene verilir. İstenmeden verilen nasihat gürültüden ibarettir. Hiç tesiri yoktur yani. Bana da öyle oldu. Herkes öyle oluyor. O gönül kapısını bir açtıktan sonra da ya bir şey daha söylese bana, bir şey daha şey yapsa. Böyle vardır. Bir göz göze gelsek artık kelimeler de şey yapar. Bir göz göze gelsek ben gözden anlarım ne dedim, ne demek istediğini falan diye. Ya böyle bunları da böyle çok yüce insanlar falan gibi böyle hani sanki böyle şeyler. Yo, bir insan diğerine bakarak diğerinin penceresi olabilir. Baktığında kendisini görüyordur. Yani o kadar o hani biraz önce kirden söz ettik ya. O kir o kadar silinmiştir ki iki kişi birbirini görmeye başlıyordur böyle. Tertemiz, berrak bir şekilde görmeye başlıyordur. Ve o ikisine de iyi geliyordur. Ahmet Hamdi Tanpınar mesela bir Yahya Kemal mektuplarında bir şey der Yahya Kemal'e. Onu çok severim. İnsan insanın ufkudur der. Ya büyük insanlar büyük insanlarla yetişir.
Şimdi 20 sorum var abi sana.
Tamam.
Hızlı olacak. En sevdiğin kelime?
Gönül.
Nefret ettiğin kelime?
Kibir.
Seni ne heyecanlandırır?
Üretmek.
En sevdiğin ses?
Kuş sesi.
Nefret ettiğin ses?
Gürültü.
Hangi mesleği yapmak istemezsin?
Bilmiyorum.
Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdin?
Bilmiyorum.
Kendin olmasaydın kim olurdun?
Böyle iyi.
Peki nerede yaşamak isterdin?
İstanbul.
En önemli kusurun nedir?
Hmm. Öfkelenmek.
Peki sana en fazla haz veren kötü huyun hangisi?
Yürümek. <laughs> Bu kötü huyum bilmiyorum ama yürümek. <laughs> Yürümeyi çok seviyorum.
Geri geri yürümek. <laughs> Kahramanın kim?
Herhalde Ali'ye.
En çok kullandığın
Yani Peygamber Efendimiz de var da tabii o herkesin olduğu için şey yapmak istemedim. Yani Ali'ye diyebiliriz. Hı hı.
En çok kullandığın küfür?
Küfretmiyorum pek.
Şu anki ruh halin?
Mutlu.
Hayat felsefeni hangi slogan özetler?
Yavaşça acele et.
Mutluluk rüyan nedir?
İyi bir insan olarak ölmek.
Sence mutsuzluğun tanımı ne?
Yetinmemek.
Nasıl ölmek isterdin?
İyi bir insan olarak.
Şimdi senin pencerenden dünyaya baktık.
Hı hı.
Şimdi senin de bizim penceremizden bir bakmanı istiyoruz. Ne göreceksin?
Hı hı.
Açabilirsin abi, şurada köşesinden tutup pencerede bakabilirsin.
Evet.
Pencereden bakabilirsin.
Evet. Böyle arkadan mı bakayım, buradan mı bakayım?
Evet. Oradan da oradan.
Aa, ayna var zaten. Aynada evet, pencereden bakınca kendimizi görüyoruz öyle mi? Vay be.
Ne düşündürdü sana?
Gayet. Yani insan, evet. İnsan kendini görmeli yani. Kendini görmeyince dünyayı göremiyor. Bence böyle düşündüm yani. Kendini, yani dünyayı görmeyince de kendini göremiyor diyebiliriz. Bilmesi lazım yani işte Mahmut Erol Kılıç'ın dediği o zahirle batını. Dünya zahir ama içimiz var bir de. O içimizi görmeyince dünyayı tam görmüş olmuyoruz.
Abi geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bu benim ilk programımdı. Eksiğiyle, hatalarıyla umarım mazur görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkürler.